Arkadaşlar bugün sizlerle kendi şehrimi size göstereceğim. Arkadaşlar eğer 100 abone olursak bu şeyin size linkini de vereceğim. Arkadaşlar bir gün boyunca kanalı yoğun bakıma neyim aldık kanalı, yani yoğun haline neyim aldık. Yani yenilikler yaptık kanalımıza. Arkadaşlar bu şehir kendi şehrim. Ben arkadaşlar bu şehir istediğiniz aktarır, her yerden bakın, hiçbir yerden bulamazsınız. Şehrin aynısını. Bulma ihtimali sıfır. Arkadaşlar Elmas Köyü bile var şehirde. Elmas Köyü. Arkadaşlar bak bir buçuk gün boyunca yoğundum yani arkadaşlar. Sonra Temurat'taki olduğu gibi şuraya şunları yaptım. Arkadaşlar içinde eşya modu da var. Arkadaşlar eğer 100 abone olursak mesela direkt bu şehrin linkini vereceğim direkt. Moduna hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız. Modların hepsi içinde. Hamburger modu falan filan da var. Sonra arkadaşlar şurası da şu şeyleri. Bakın arkadaşlar. 100 abone olursanız arkadaşlar istediğiniz gibi her şekilde vereceğim. Hak diyor. Hı. Arkadaşlar ya da vazgeçtim ya. 100 aboneden erken verelim. Ama arkadaşlar bakın lütfen bakın abone olun. Lütfen. Şeyimiz böyle. Arkadaşlar link açıklama kısmına koyarım. Arkadaşlar her şey bana ait. Buranın her şeyi bana ya. Şey. Burası da fakir Nob'un evi. İğrenç ya. Ev yosun bağlamış. Arkadaşlar zengin ve fakir videosu çekenler arkadaşlar 10 numara 5 yıldız olur. Arkadaşlar mesela zengin ve fakir videosu çekeceksiniz. Mesela birisi burada zengin olur. Birisi orada fakir olur. Sonra burası da bakkal olur. Arkadaşlar yer çok güzel bir yer. Arkadaşlar bak mesela bakkal Hüseyin abi. Adına bir kelime bölümüne. Sonra arkadaşlar şurada bir de bankamız var. Sonra size şu bankayı da bir göstereyim. Arkadaşlar geçenlerde buraya fazla bir köylüler neyim koyduk arkadaşlar. O yüzden bayağı kastak. Arkadaşlar buraya böyle güvenlik çemberlemeyi aldık. Eğer şeye bir de saldırırsa sürü güvenlik olacak. Arkadaşlar mesela bakın bu banka yerimiz. Hani Temurat'taki gibi yapmaya çalıştım. Kapıyı burada açıyoruz. Sonra burası da önemli vardır.
Arkadaşlar bakın zaten buraları boş istemiyoruz. Ağzına kadar elma. Arkadaşlar zengin fakir videosu çekeceklere bana yani dua ederler. Zengin fakir videosu çekecekler. Arkadaşlar zengin fakir videosu çekenler için 10 numara 5 yıldız ideal bir yer. Arkadaşlar ilk haritaya girdiğiniz zaman karşınıza çıkacak olan şey ne biliyor musunuz? İlk haritaya girdiğiniz zaman. Bakın ilk haritaya girdiğiniz zaman karşınıza böyle bir şey çıkacak. Hoş geldiniz. Böyle olacağız. Yani arkadaşlar şöyle kırılmaz bir daha şey yapma arkadaşlar, kırılmaz. Arkadaşlar şurasında ne olacağı belirsiz arkadaşlar. Burası da böyle bir ev yapmak. Arkadaşlar ister burası ekmekçi olsun. Şurası ekmekleri koyarsınız arkadaşlarla beraber yani oynamak için. Yani arkadaşlar bayağı bir yerin aşağı açıklama kısmında ya da yorumlar kısmında linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben ikisini de koyarım tahminen. Arkadaşlar bir de nasıl böyle bir şey olduğunu sorarsanız. Arkadaşlar öyle iyi. <clears throat> Şimdi gelelim. Eşyaları nasıl yapacağız? Acaba nasıl yapacağız? Arkadaşlar dükkanından da tüm şekilde de var. Arkadaşlar şunu alıyorsunuz, sonra şunu koyuyorsunuz, sonra arka çıkıyor. Şunu size deneme amaçlı göstereyim. Bak arkadaşlar. Deneme amaçlı size gösteriyorum. Arkadaşlar bakın eşyaları da burada var arkadaşlar. Yani arkadaşlar tüm modların hepsi var. Arkadaşlar çok güzel bir yer yahu. Mesela eğer bir şey olduğunu durarsa ben size arkadaşlar göstereyim yapmam. Gelin şimdi şu elmas kendisi şey tanıtmaya. Arkadaşlar çok güzel bir şehir. Arkadaşlar ben direkt Minecraft indirme linkini koymuyorum. Arkadaşlar bu tüm sürümlerde olur. <clears throat> Her türlü sürümlerde yani bu oluyor.
Arkadaşlar bir de her türlü evin şu sandık açın bakın arkadaşlar. Mesela fakirsiniz ya buraya gelmezse buradaki elması artık zengin de olabilirsiniz mesela. Ya da ben zengin fakir çekerim yani arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bu tarlada daha çok güzel. Arkadaşlar bu tarlada telefon bayağı bir kasabilir arkadaşlar. Çünkü bu tarlada bayağı bir köylü olduğu için. Arkadaşlar ben kaç kere dosya silmedim. Minecraft silip silip benim arkadaşlar içindeki dünyaların hepsini sildim arkadaşlar. Orada dosyayı indirdiğiniz zaman tüm dosyaları size otomatik indik oluyor. Arkadaşlar ben açacağım ne oldu ben Minecraft indirme linkini de koyacağım. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle arkadaşlar modun bana ait olup olmadığını bak şuradan görebilirsiniz. Modun bana ait olup olmadığını. Arkadaşlar benim adım Mertcan Eser. O yüzden arkadaşlar modun linki buradan gözüküyor. Bakın bir dakika. Bakın lütfen Mertcan Eser şehri. Arkadaşlar ben için bayağı bir gün uğraştım arkadaşlar. Kaç gün uğraştım. Bir hafta ya da 2 hafta uğraştım arkadaşlar. En fazla 2 hafta. Arkadaşlar televizyon kumandasını almadım arkadaşlar. Televizyonu arkadaşlar onu eşya alma yerinden alırsınız arkadaşlar. Ben sana gösterdim zaten eşyamasını. Yani arkadaşlar bayağı da iyi. Her şey bir gecenin şu manzarasına bakın arkadaşlar. Durun. Saat diyor. Arkadaşlar şuradaki saate bir tıkladık. Orada böyle gece arkadaşlar muslukların hepsi çalışıyor. Ben size çalışmayan asla umut vermem arkadaşlar. Her şey çalışıyor ya. Göstereceğim sana.